Kanka şimdi kız ağırlayacak mıyız orada? Adam gibi söyle. Kız
Oğlum ne istiyorsun? Bilmiyorum amına.
Oğlum kız yok ki, hep adamlar oynuyorlar. <laughs>
Daha erken erken.
Ergen mi erken mi? <laughs> Tanıdık var mı lan acaba? Oğlum hep çocuklar oynuyor lan orada. Sen nereden geliyorsun?
Videoyu çekme sikecekler abi.
Çekmiyorum kanka ya. Oğlum hep adamlar oynuyor, çocuklar oynuyor, kız yok lan. Gelirler lan. Lan arkama arama.
Lan ne yapıyorsun?
Sigara verin lan, bu sefer ben içeceğim. Efkarlandım, bu şarkı bana dokundu.
Yukarıdaki parka bir gidelim lan.
Ne yapacağız?
Şarkı dinlerken aşkım aklıma geliyor. <laughs>
<laughs> Benim de lan.
Serkan bir şey çek.
Nasıl terk etmişti bedava? Süper de var ya, süper terk edişi var. Kızın süper terk edişi var abi. Eline kimse su dökemez.
Tekneyi nasıl koydu? Çevirerek mi vurdu yoksa Muhammed?
Oğlum Selçuk abinin o videoları var ya.